CHP Düzce İl Başkanı Özcan Dağıstanlı, Düzce Belediye Meclisi'nden geçen borçlanma yetkisi hakkında eleştirilerde bulundu. Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'ye toplamda 434 milyon lira borçlanma yetkisi verilmesine sert tepki gösteren Dağıstanlı, yaptığı yazılı açıklamada kararı kınadıklarını bildirdi. Dağıstanlı 10 Ekim 2024 tarihli Düzce Belediye Meclis toplantısında 448 sayılı meclis kararının iptal sonrası iki ayrı kredi talebinin onaylandığını anımsattı. İlk kredinin 48 ay eşit ödeme seçeneğiyle faiz dahil 293 milyon 159 bin 255 lira tutarında mevcut borçların yapılandırılmasını ve vadelerin uzatılmasını kapsadığını belirten Dağıstanlı, ikinci kredinin ise müteahhit ve piyasa ödemeleri için yine 48 ay eşit ödeme seçeneğiyle faiz dahil 141 milyon 150 bin 752 lira tutarında onaylandığını aktardı. İl Başkanı Dağıstanlı toplam borçlanma miktarının 434 milyon 310 bin 7 liraya ulaştığını belirtti. AK Partili Düzce Belediyesi'nin sorumsuzca borçlanarak Düzce'nin bugünkü kaynaklarını tükettiğini vurgulayan Dağıstanlı, bu borçlanma kararı yalnızca bugünü değil, gelecekteki kuşakları da büyük bir borç yükü altına sokmaktadır. AK Partili yönetim şeffaflık ve hesap verilebilirlikten uzak şekilde hareket ederek halkın çıkarlarını göz ardı etmektedir. Düzce'nin borçla yönetilmek yerine daha verimli ve sürdürülebilir bir belediyecilik anlayışına ihtiyacı olduğunu belirten Dağıstanlı, CHP Düzce örgütü olarak bu yanlış borçlanma kararını şiddetle kınadıklarını ifade etmesinin ardından Düzce halkı borç yükü altında ezilmemeli, güçlü bir gelecek için halkçı belediyecilik anlayışıyla yönetilmelidir ifadelerini kullandı.